Dolayı o bizim bu yörede çok fazla sendikal mücadelede önde giden insanlar olmuyor. Ona bana her M T K'larda özel bilgi gösterirdi. Ben Gazipaşalıyım dediği zaman şivesinden dolayı ben hep Doğu Karadenizli, Artvin yöresinden falan olduğunu, Gazipaşalı olduğuna bile inanmakta bir müddet zorluk çektim. Ee, uzakta da olsa da e, bizler için de bir dayanaktı. Emekli oldu, geldi ama emekli olmamıştı aslında. Hasta haliyle bize Gazipaşa'da nasıl örgütlenebiliriz, e, neler yapabiliriz? Hatta iş yeri gezisi yapmıştık Gazipaşa'da, ayağı da ağrıyordu. E, Yani hastalığından dolayı metastaz yapmıştır diye düşünüp abi doktora git. O haliyle Gazipaşa'da sesi nasıl örgütlerim diye onu düşünen bir insandı. Halkların kardeşliğine, halkların eşitliğine hocamın dediği gibi aynı zamanda inanan bir insandı. En son konuştuğumuzda hatta e, diyor ki eylem, biz Gazipaşa Devlet Hastanesi'nin önünde SES kurulduğundan beri ilk defa eylem yaptığımızda çok mutlu oldu. E, orada ilk defa eylem yapabiliyor olmamızdan dolayı. E, e, diyoruz ki yerel basın geldi yayınlayacak, ısrarla Adana'dan e, kendini artık Adanalı gibi görüyordu herhalde. Israrla diyordu ki Habere Güven'e de gönder. Abi diyorum orası Adana. Diyor ki olsun sen Habere Güven'e de ben sana atıyorum, Habere Güven'e de gönder dedi. Hasta yatağındayken bile Alanya'da, Antalya'nın işte Gazipaşa'da SES'in üye sayısını takip ediyordu. Herkese bir faydası olmuştur. Mücadele alanında hangi dar grupçu bakmıyordu. Ee, insanlara bölen parçalayan bir dil değil, birleştiren bir dili vardı. Cenazesinde de e, toplumu e, birleştirebildiğini görmüş olmaktan biz mutluyuz. Bir yanımız Gazipaşa'da eksildi. E, Eğitim Sen'i de kardeş bize SES'e, Gazipaşa Eğitim Sen'i de e, sanki kendi sendikası gibi. Biz geldiğimizde Gazipaşa'ya e, biz sanki SES'le ilgili bir yere gel, e, yani Eğitim Sen'in yerine gitmemişiz de SES'e gitmişiz gibi hissediyoruz. E, e, bu konuda Gazipaşa Eğitim Sen'deki arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederiz. E, onlara da e, yol gösterici olduğunu düşünüyorum. Hepimizi birleştirmişti. Mücadelemizde yaşatmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz.